Herkese uğurlu olsun, merhaba arkadaşlar. Ben Berkay ve yeni serimiz The Lab'ın ilk videosunda birlikteyiz. Yanımda Ahmet var, skinlerimiz aynı.
Me- Merhaba.
Çok sevdiğim bir mini game aslında The Lab ve oldukça da videosu gelecektir. Hadi bakalım. Ben bunda çok iyiyim ya.
Tabii makrolu mouse.
Yani şu an bakamıyorum kaçıncıyım.
Ben de bakmıyorum ki.
Hop. Hop. Hop, ah yanlış yaptım. Hop, yanlış yaptım. Hop, güzel. Hop, birinciyim ihtimalle. Bakayım, birinci miyim?
Evet, birincisin. Ben de üçüncüydüm zaten.
Ahmet senin mouse'una sesler, hayır. Sıfırlandım.
Gıcır gıcır ses. Yes.
Sıfırlandım.
Yes adamsın. Bekle Yakup.
Hayır. Ya nasıl bastım ya? Çok yanlış bastım.
Yes, birinci oldum. Lan daha bitmemiş.
Kaç.
Ben bitti sandım.
Ah Ahmet, ben de senin senin için durdum yemin ediyorum ya. Ben üçüncü olmaya çalışacağım şu an. Açıkçası.
Ah yes, birinciyim. Sakin.
Ahmet ya. Ben birinciydim garanti de.
<laughs> Evet.
Garanti birinci oluyorum ben. Bunu ne zaman oynasam birinciyim. Am
Tabii çok pro oldum görüyorsun arkadaşlar.
Ahmet.
<laughs> Tamam, sakin ol.
Tamam.
Çok güzel sesler geliyor.
Kaç abone? on yedi abonemiz var, yirmi abonede çekiliş yapacağız. <laughs>
<laughs> yirmi abone özel çekilişimiz.
Yok, yirmi abone özel bir video yaparız ama. Hop.
Ben buna geçen birinci oldum. O benim Berkay.
Aa Ahmet. Pezevenk.
Niye yan yana doğduk ki biz? Keşke yan yana doğmasak. Diamond var, Diamond aldım. Bak kim birinci. Ben değilim. Üçüncüyüm şu an.
Adam kırdı benden önce ya. Ulan her boku benden önce kırıyorlar. O Diamond. Tamam, ben sıçtım bu oyun ya. Sıçış.
Ben gene birinciyim. Professional Ahmet olarak.
Eğer ben birinci olursam bu oyun götümü veririm.
Sakin ol Berkay.
Diamond.
Hadi bitsin artık şu ya. Çok uzun sürüyor bu.
Birinci oldum.
Birinci benim şu an.
Aferin.
Birinciyim de bir şey yok yeni çık çıkan.
Aynen, yeni yok ya.
Kömür çıktı çıka çıka. Abi de.
Aa benim yerimi kazıyor orospu.
Birinciyim, gene birinciyim. Yes, gene birinciyim.
Şak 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 sesler geliyor Ahmet. Şok.
Tabii ki de. Görüyorsunuz, ge- geliyorsunuz arkadaşlar.
Birinci oldun şimdi garanti değil mi sen?
Gene proyum. <laughs>
Kayıt etmeyeceğim lan bunu. Oo bunda iyiyim ben.
Ay. Tamam gel. Ay, yan yanayız. Ben bırakayım mı oyunu sana?
Hayır.
Tamam. Ben F O doksan alıyorum.
Elimden geleni yaptım. Ben bunda yine yüz yirmide oynuyorum.
yüz on geri zekalı, yüz yirmi yok bunda.
İşte.
O ben Claudia birinci. Ben sıralamaya bakacağım. Zaten birinciyim. Al sana bırakıyorum ben. Şu an ikincisin sen.
Bırakma bana.
Ne demek birinci oldum her türlü. Ben havaya atacağım yukarıya. Yeah. Şu üçüncüsün şu an.
Oğlum yapma.
Şu an
Aynen ha, sen bırak bana. Zaten birincisi.
sıralamadan, sıralamadan çıktım ben. Çıktın sen.
Ben mi çıktım?
Yani şu an ilk üçte değilsin.
Bok gibi oynuyorum.
Üçüncüsün, üçüncüsün şu an. Uzaktakileri vuracaksın biliyorsun değil mi?
Aynen.
Bir de zırhları daha çok veriyor.
Hadi lan.
Bir, üçüncüsün şu an. Sen tabloya bakma sakın.
Tamam.
Ben imansızca bir sürü ok atıyorum her yere. Üçüncüsün hala. Daha otuz, otuz, otuz beş saniye var daha devam et.
Hadi ya. Hadi artık.
O ilk attığımda vurdum. İkinci attığımı da vurdum. Oha.
Atma lan sen.
on dokuz puandan altmış bir puana çıktım iki vuruşta.
Oh yeah. Oh yeah. Hadi.
İk, ikincisin sen.
Aynen.
Hadi ya birinci olabilirsin.
Hadi. Olamam ya. İkinci mi oldum? Aa.
Oha ben ben ikinci oldum. Lan keşke oynasaydım be.
Dı dı dı.
Sen üçüncü oldun.
Sen de ikinci mi oldun?
Evet. Lan oynasam düzgün üçüncü, birinci olacaktım ya.
Şimdi ikinci part. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Şimdi doktor konuşuyor. Biraz şunun sesini kısayım, çok yüksek geldi bana ya.
Söyleyeyim, sen Dodge'u biliyor musun? Dodgeball.
Fazla bilmiyorum.
Eline tırpan oluyor. Adamları kartopu atıyorsun. Ne kadar çok kartopu atarsın o kadar puan var.
Ha ha biliyorum biliyorum. Tamam biliyorum.
Sakın sakın bana kartopu atma.
Kafana kafana atacağım. <laughs> Ah. Çöp kutum, çöp kutusu düştü yine.
Sen diğerlerini biliyorsun. Efsane.
Aynen. Legend.
Bir de sen yan yana oluyorsun hep. Niye acaba?
Okey. Yan yana gibiyiz ama sadece karşı duvarlardayız.
Oğlum gördün mü lan beni?
Hop. Oye birinci. Ben köşede saklanacağım.
Yani bayağı kötüyüm bunda ya.
Oye. Duvarın oradayım ben. Aynen.
Lan o takım oldular lan bana adamlar.
Hop.
Tamam ya.
Hayır. İkinciyim. Oha, üç kere vuruldum, ikinciyim.
Ulan nasıl ikinciyim? Puanın kaç?
Benim yüz.
Benim beş. Ve ikinciyim.
Büyük ihtimal altta
Oha çok ses geliyor senden.
kısayım, kısarım ya. Master Volume yüzde bende çünkü.
Aynen yine birindeyim. Aa birinciyim hadi.
Ben bunu çok kötü oynuyorum ya.
Aynen tamam sakin beyler. Hop. Hadi birinci fileze.
Lan bu,
Sadece koşuyorum.
bu feriye şey atıyorum ben. Senin rakibine.
Ay Burfi sende. No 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 no. Kaçıyorum. Please. Yes.
Yes. Sen birincisin. Ben sıralamanın sonundayım.
Aynen birinci oldum. Güzel oldu ya bu.
Ben oynayamıyorum bunu.
Arkadaşlar Ahmet'le modlu yapmam.
Oo.
Eğer hardcore, yani hardcore Minecraft hardcore'a yani isterseniz devamı gelir zaten. Abi hiç yine mi bu ya?
Ben bunu birinci olayım izle. Önünde iki tane diamond var çünkü.
Sen diamond'ları al P L Z.
Üç tane diamond var hatta.
Oha.
Diamond'ı kaptılar. Oha, birincisin şu an.
Aynen. Lan.
Köşkte olmanın büyük avantajı var bunda. Kimse yanına gelmiyor, seninkiler kapmıyor.
Gelmiyor da yani.
Lan.
Oye ben aldım. Ahmet.
Birinciyim ben.
Benimkini aldın lan pezevenk.
Evet. Aa, diamond buldum. Ne demiş atalarımız? Boş bulduysa yapıştır.
Ben de boş.
Oo, birinciyim. Diamond al, diamond al. Adam diamond'ını aldım. Yes.
Pezevenksin oğlum sen, pezevenksin, ben seni ne yapacağım biliyorum.
Adam diamond'ı bulmuştu. Adam diamond'ını aldım.
Sen de benim bulduğum kömürü aldın pezevenk.
Oo, bir diamond daha buldum. Ama büyük ihtimal öyle biliyorum ben.
Diamond daha mı çok puan veriyor?
Lan son anda. Aa, birinci olmuşum. Son anda koydum.
Şimdi Pig Race falan gelirse kazanırım ben.
Yok, şimdi balon pup çıkıyor.
Ha onda dayım aslında da.
Bu biraz daha şey gerektiriyor. Ee, okçuluk yeteneği gerektiriyor.
Aynen. Çok iyi oynarsam kazan.
Yan yana mıyız? T N T, direkt T N T'ler.
Ya yine mi be? Ahmet bir siktir git.
T N T'ler yapışıyorum ben direkt.
P L S siktir git.
Sakin ol.
Sen patlattın hadi.
Ben iki tane patlattım T N T'den. Lan T N T'ler yağma var lan T N T'lere.
Ulan ben patlattım T N T'leri.
Lan.
Ulan üçüncüyüm ya.
Lan şunu vursana. Heh. Ben birinciyim, hadi şunu da vursam.
Hadi patlattım.
Patlattım hadi. Oha Ahmet ikinci misin?
Ben de iyiyim ki bunda. F O V doksan çok iyi oluyorum ben.
O gold bloklar da kırılıyor lan.
Harbi mi?
Aynen. Belki de daha çok puan veriyordur hatta. Ben bazen onların nişan alıyorum şu an. Hop. Hop. Üçüncüyüm. Üçüncülük bana yeter.
Ben birinciyim yine.
Oha. Şans gerektiriyor böyle çok T N T.
Ya yürü git be. Ha T N T T N T gerektiriyor da diğer ben sonra balonları çok iyi patlatıyorum.
Gerektirmiyor mu Keko? Tamam ben de patlatıyorum o kadar.
Oha T N T var lan. Ha tamam. Hadi artık bitsin ya.
Şu an ben üçüncülüğüm. Ya sakin, sen üç birincisin de.
Kaç puanım var? Level.
Elim acıyor lan benim bunda biraz.
Hadi.
İkinci oldum ben. Sen birinci oldun. Oyunda.
Tabii ki de. Lan daha dün oyunda kazanacaktım da.
He.
Hadi oynat, oynatmadın beni. Yeah winner, winner Ahmet.
Tamam sakin ol. Keko.
Ne oldu? Hadi skip yapıyordun lan bana. Ne oldu hadi? Sen sen sen.
Neyse arkadaşlar, daha fazla The Lab videosu istiyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ve tabii ki abone olun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.